E, merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde e, Word programında metin özelliklerini hatırlamaya çalışacağız. E, temel kurslarda metin özellikleriyle ilişkin işlemleri zaten yapmıştık. Ama e, bu kursumuzda metin özelliklerini hızlıca bir hatırlayarak devam edeceğiz kursumuza. Şimdi bu dersimizde ilk önce metnin tanımını öğreneceğiz. Çünkü Word gibi kelime işlemci programlarında bazen metin deyince Türk Dil Kurumu'nun yapmış olduğu tanım aklımıza gelmekte. Oysa ki metin kavramı kelime işlemci programlarda çok daha geniş anlamda kullanılmakta. Metin dediğimizde aklımıza gelecek olan şey tek bir harf olabildiği gibi birden fazla harften oluşan kelime grubu olabildiği gibi anlamlı ya da anlamsız, e, nokta, virgül gibi bir karakter ya da bir simge de olabilmekte. Biz bütün bunları birer metin olarak tanımlıyoruz kelime işlemci programlarında. Dolayısıyla e, bu nesnelerin özelliklerine biz topluca metin özellikleri diyoruz. Bu dersimizde dört beş tane e, temel metin özelliğini hatırlayacağız. Bunlardan ilki metin yazı tipi, e, punto dediğimiz metnin boyutu, metnin rengi, e, metnin temel stilleri olan kalın, italik ve altı çizili stillerini hatırlamaya çalışacağız. Şimdi Word programında ve diğer kelime işlemci programlarında da benzerdir kullanım biçimi. E, metni yazdıktan sonra özelliğini değiştirebildiğiniz gibi metin yazılmadan önce özelliklerini ayarlayıp metnin yazma işlemini o şekilde de başlatabiliyoruz. Şimdi gördüğünüz gibi boş bir Word belgesi var karşımda. Tabii ben evde İngilizce kullandığım için şu anda menüleri ve programın dilini İngilizce görüyorsunuz. Ama çok da büyük bir problem değil. Ben bunların Türkçelerini de size hatırlatacağım. Böylece uygulamanızı çok rahat bir şekilde yapabileceksiniz. Gördüğünüz gibi boş beyaz bir sayfam var. Henüz hiçbir şey yazmamışım. E, metnimin özelliğinin ne olmasını istiyorsam özelliklerini ayarlayıp metni yazma işlemini ondan sonra gerçekleştireceğim. Birazcık yaklaştırayım ki videoda daha net gözükebilsin. Şimdi burada gördüğünüz üzere hiçbir metnim yok. Ve ben e, metnin ilk özelliğinden bahsetmek istiyorum. Yazı tipi özelliği. Bu bugüne kadar yazı tipini değiştirmemiş bir arkadaşımız içimizde yoktur diye tahmin ediyorum. Metnin temel özellikleri ki metin nesnesi ve paragraf nesnesi Word programının en temel iki nesnesidir. Dolayısıyla bu nesneler program açılır açılmaz İngilizce versiyonlarında Home ama Türkçe versiyonlarında e, giriş sekmesi olarak karşımıza gelen sekmenin altında yer alıyor komutlar. Home sekmesinin altında muhtemelen sizin yazı tipi adı altındaki bölümde metinle ilgili temel özellikleri görmektesiniz. Birinci özelliğimiz metnin yazı tipi ya da fontunu ayarlamak. Şimdi Word programında birbirinden farklı düğmeler var. Bu düğmelerden ilki liste tipi düğmeler ve metnin yazı tipini ayarladığımız düğme liste şeklinde bir düğme. Bu düğmeye tıkladığımızda bilgisayarımızda yüklü olan yazı tiplerini göreceksiniz. Tabii bende çok daha fazla bir yazı tipi var. Bazılarını bulamayabilirsiniz. Yüklü olan yazı tipleri içerisinde istediğiniz yazı tipini seçerek, ki şu anda Calibri varsayılandır. Yani herhangi bir ayarlama yapmadığınızda Calibri gövde dediğimiz bir yazı tipiyle Word programı sizi karşılıyor. Ben şu an bunu Arial yapmak istiyorum ve listeden Arial'i seçtim. Onun hemen yanında metnin büyüklüğünü ayarlayabildiğimiz bir düğme var. Metnin büyüklüğünü ayarladığımız düğme de arkadaşlar yine liste tipinde bir düğme. Ee, sağ taraftaki ok işaretine tıkladığımızda seçebiliyoruz. Ama bu düğmenin şöyle bir özelliği de var. Eğer istediğimiz seçenek burada karşımıza çıkmıyorsa içerisine tıklayıp kendimiz de istediğimiz değeri yazabiliyoruz. Örneğin şu anda gördüğünüz gibi on beş seçeneği karşıma çıkmadı. beş, beş buçuk, altı buçuk, yedi buçuk, on, on buçuk, on bir, on iki şeklinde devam ediyor ve on beş listede gözükmüyor. Muhtemelen sizin listenizde de gözükmeyecektir. E, fakat bu on beş yapamayacağımız anlamına gelmiyor. Bunun için düğmenin içerisine tıklayıp fare imlecini oraya götürüyorum ve on ikiyi silip on beş yapıp Enter tuşuna basarak onaylıyorum. Böylece metnimin büyüklüğünü de ayarlamış oldum. İstersen farklı özellikler de verebilirim. Örneğin metin rengini değiştirebilirim. Metin rengini yazı tipi alanındaki sağ taraftaki en alt düğmeden yapıyoruz. Üzerinde kocaman bir A harfi ve altında bir renk işareti vardır. Şimdi bu düğmeler ilginç düğmeler. Hem liste şeklinde, yani sağ tarafında bir ok var ve ben buradan listeyi ve seçenekleri açabiliyorum. Hem de e, sol tarafta e, seçilmiş bir renk var. Yani seçilen rengi hızlıca uygulayabiliyorum. Bileşik düğmelere örnek. E, Word programındaki düğmelerin birçoğu bu şekildedir. Birleşti, bileşik düğmelerdir. Yani düğmenin sol tarafı varsayılan komutu uygulayabildiğiniz bölümüyken, varsayılan komutu değiştirmek istediğinizde sağ tarafındaki ok işaretine basmanız yeterli. Örneğin şu an ben üzerinde renk olan ve harf olan kısma, yani sol taraftaki bölüme tıkladığımda rengi kırmızı yapacak. Ama ben kırmızı renk değil de örneğin mor renkle yazmak istiyorsam sağ taraftaki oka tıklayarak renk paletini açmam yeterli olacak.
E, mor yapmayalım da şöyle bir mavi yapayım. Çok da önemli değil. Sonra e, stil özelliklerinden de belirleyebiliyoruz. Temel stil özelliklerimiz yazı tipi alanının sol alt köşesinde yer alıyor. Tabii ben İngilizce kullanım, kullandığım için B, yani kalın yerine B'ye, e, italik yerine I'ya ve altı çizili yerine U'ya basabiliyorum. Ama Türkçe versiyonlarında B yerine K, işte italik yerine e, böyle T ve e, altı çizili yerine A harfini görürsünüz. Ama işlevler değişmiyor. Sadece e, kullandığınız dil koduna göre farklı farklı harfleri burada görebiliyorsunuz. Benim kullandığım Word programın dili İngilizce olduğu için İngilizce karşılıklarını görüyorum. Şimdi kalın özelliğini vermek için K, K harfine tıklayacaksınız siz. Ben B harfine tıklayarak özelliği veriyorum. Bu tarz düğmeler de arkadaşlar aktif pasif yapılabilen düğmeler. Ben tıklıyorum, düğmenin rengi değişiyor. Örneğin şu anda B üzerinde B yazılı olan düğme bende koyu bir gri halini aldı renk olarak. Bu demek oluyor ki ben metnime kalın özelliği vermiş oldum. Peki bu özelliği tekrar geri almak istediğimde ne olacak? Aktif pasif yapılabilen düğmelerde arkadaşlar bu düğmenin üzerine tekrar tıkladığınızda düğme renk değiştirir. Dolayısıyla e, verdiğiniz özelliği geri alır. Yani özellik vermeye ve özelliği geri almaya yarayan bir düğme çeşidi bu da. Şimdi ben kalın yapmak istediğim için kalın özelliğini verdim. İstersek bunu italikte yapabiliriz. Hatta italiği de aktif yapayım. Yani aynı anda aktif olabilen düğmeler bunlar. Vermek istediğim özellikleri verdikten sonra artık metnini yazabilirim. Ne yazayım? Avcılar Halk Eğitimi Merkezi yazalım. Ee, gördüğünüz gibi yazı tipini Arial yapmıştım ve Arial yazı tipiyle yazıldı. Büyüklüğünü on beş yapmıştım ve gerçekten on beş puntoyla yazıyor. Kalın ve italik özelliği verdiğim için de metnim kalın ve italik özelliği kazanmış oldu. Yani bu birinci yöntem, metninizi yazmadan önce metin özelliklerinizi belirleyip belirlediğiniz özellikle metninizi yazmanıza dayanıyor. Ama yazılmış bir metin varsa, örneğin şu an karşınızda yazılmış bir metin grubu var. bir, iki, üç, dört kelimeden oluşan ve birçok harften oluşan bir metin grubu var. Ben bu metnin özelliklerini de istersem sonradan değiştirebiliyorum. Örneğin halk kelimesini ben işte kırmızı yapmak istiyorsam, burada seçebilirsiniz arkadaşlar.
Yani genelde öğrencinin yaptığı şey bunu seçmeye çalışmak oluyor. Ama bu tek bir kelime ise ki e, hatırlayın metin, metnin tanımını yaparken işte kelimeler, tek tek kelimelerdeki harfler, e, özel işaretler vesaire bunların hepsinin birer metin olarak algılandığını söylemiştik. Ve tek bir metnin özelliğini değiştirmek için açıkçası şu şekilde kendinizi zorlayarak tek tek seçim işlemi yapmanıza gerek yok. Çünkü buradaki dört kelimenin dördünü de ayrı ayrı bir metin olarak algılıyor Word programı. Yani ben halk kelimesini kırmızı yapmak istiyorsam kelimenin ortasına bir yere fare imlecimi getirmem yeterli olacak. Farenin sol tuşuyla basıp bastım ve halk kelimesinin ortasında bir yerdeyim. Ee, yine giriş sekmesinde yazı tipi alanında metin rengi düğmesine tıkladım ve bunu kırmızı yaptım. Gördüğünüz gibi hızlıca değiştiriyor. Seçseydik ne olurdu? Seçseniz de gene aynı şey olurdu ama tek bir kelimeyi seçmek için kendinizi bu kadar da zorlamanıza gerek yok. Örneğin merkezi kelimesinin altını çizmek istiyorum. Şimdi altı çizili düğmesi şu ana kadar gösterdiğim düğmelerden birazcık farklılık gösteriyor. Altı çizili düğmesi hem aktif pasif yapılabilen bir bölümden oluşurken sol taraftaki bölüm, üzerinde kocaman bir U harfi var ve altında çizgi. Muhtemelen sizin kullandığınız Türkçe versiyonunuzda kocaman bir A harfi olacak ve altında çizgi olacak. Bu bölüme tıklayabilirim. Örneğin bu bölüme tıkladığımda bakın gördüğünüz gibi e, varsayılan metin renginde ki şuradaki metin rengi mavi olduğu için varsayılan metin renginde bir alt çizgi ekliyor. Fakat ben bu alt çizginin rengini değiştirmek isteyebilirim. Örneğin metnimin rengi mavi olsun ama alt çizgim kırmızı olsun ya da alt çizgim kesik kesik olsun diyebilirim. Şeklini de türünü de değiştirmek isteyebilirim. Bu durumda e, sağ taraftaki ok işaretine basıp listeyi açmamız gerekiyor, komut listesini. Bastığımızda örneğin işte tek çizginin seçili olduğunu görüyoruz. Burada tek çizgi, çift çizgi, e, ne bileyim işte kesik kesik çizgiler falan var seçenek olarak karşımızda. Ee, örneğin ben altı işte tırtıklı bir çizgi olsun istiyorsam buradan tırtıklı çizgi seçeneğini seçmem yeterli. Ya da çift çizgi olsun istiyorsam çift çizgi seçeneğini seçmem yeterli. Şu an tırtıklı yapayım. Böyle sanki daha güzel <laughs> gözüktü gözüme. Yani biz metinleri yazdıktan sonra da metinleri seçmek suretiyle ki tek bir metinse bu, sadece içine tıklamamız yetiyor. Ama birden fazla metni aynı anda yapacaksak, örneğin halk eğitimi e, merkezindeki halk eğitimi kelimelerine e, ben italikliğini kaldırmak isteyebilirim. Şu anda hafif sağ eğik gözüküyor. E, bu durumda bir iki tane metin vardır elimde.
Bu durumda ikisini seçebilmek için üzerinden tarama yaparak seçim yapacağım. Tarama yaparken şunu yapıyorduk. Faremizin sol tuşuna sürekli basılı tutarak sürükle bırak işlemi yapıyorduk. Seçtim ve e, yazı tipi bölümünden altı e, italiği iptal ettim. Bir kere daha tıklamak suretiyle ve aynı anda iki metninin de bu özelliğini değiştirmiş oldum arkadaşlar. Şimdi bu videoyu izledikten sonra e, sizden yapmanızı, yapmanızı istediğim iki tane um, uygulama olacak. Bunlardan biri, um, bir tanesini bana göndermek zorunda değilsiniz ama yaptığınız ikinci uygulamayı e, mutlaka ve mutlaka Classroom'a eklemenizi istiyorum arkadaşlar.